Evet arkadaşlar. YouTuber kardeşimizle bugün V S atacağız.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I
Canı yok abi onun.
For the first time!
Süpersin.
Uy!
Reloading!
Canı yok da abi, bir mermi attın adamı.
Kardeşim ne bir mermisi? Bizim mermiler füze füze. Nerede bu adam? Saklanıyor mu diğeri?
Ha. Ben, ben vurursam toprak atarlar.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah.
Ne? Dikiş atarlar. Ben vurursam toprak atarlar. Öyle bir muhabbet vardı ya.
Target down!
Ali abi neler yapıyorsun Ali abi?
Cover me!
Otların gözü yaşlı abi.
Reloading!
Aldın onu. Oyna bakayım.
Bıraktım lan emesi var diye. Allah çarpsın çocuğun emesi var diye bırak. Para ha.
Uy!
Helalsiniz. Ne yapıyorsunuz parayı?
Reloading!
Ali abi solda.
Ay!
Ulan doksan F P S olduğu nereden belli? üç metreden duvar yedim. Abi solda.
Ay, zımbaladı bana. Kardeşim be.
Dedim yaşlı.
Sağda.
Raportumdasın.
Sağdan geldi oğlum. Çık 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 çık.
Reloading!
Sağa oyna.
Cover me!
Uy, hayvan gibi vuruyor. Sola oyna. Solda. Lan bu nasıl bir oyun tarzı ya? Ayıp ayıp. Orta.
Marked a location.
Aa, geç duydum ya sesini.
Sapladı. İkimize bir. <laughs>
Abi canım yoktu zaten bir zahmet. Abi F P S farkına bak amına koyayım.
Uy, bunlar açıldı ya.
Expired! Reloading!
Kardeşim yüz yirmi falan dinlemem.
Sıkıntı değil abi, sen rahat olsana.
Cover me!
Biz de bu oyuna geçen pazartesi başlamadık yani Ali abi.
Pazartesi başlayıp salı bırakanlardan değiliz. O. Bu oyunda otuz F P S no bir benim.
beş F P S de bana verebilir mi?
Şah, Şah fena oynuyor ya.
Şu an canı yok abi. Buradan onu bir mermi, bir mermi, bir mermi. Ali abi adamın beşinden geçiriyorsun, adamı bir tane mermi atamıyor.
Lan. Oğlum altmış yedi vurdum adama. İyi oynuyor adamlar. Ne yapalım yani, baksana.
Sen diğerine vurmuşsun. Diğerine vurmuşsun abi.
Nerede diğeri?
Öldü abi ikisi de. Geri geliyor ona. Geldi bro.
Ay, ayak oyunları.
Cover me!
Ha, canı yok ya. Şunu çıkartıyorum sana.
Reloading! Cover me! Reloading!
Canı yok abi.
Oyna oyna oyna. Geriye çıktım.
Aa, eğimi tutmuştum ya. Aa, inşallah beni.
Merhabalar.
Location.
Oğlum zıplıyor diye yaptım ya. Zıplıyor diye bıraktım.
Canı yok abi.
Clear!
Lan zıplıyorsun diye bıraktım sana.
Helalsin.
Cover me!
Ay, yüz on altı vurdum ona. Alırsın oğlum.
The red team is in
Aldın oğlum onu.
Aa, sağda da varmış.
the lead. Reloading!
Abi adam beni nereden vuruyor abi?
elli beş vurdum be.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Kanatlı.
No mercy!
Buldun abi onu.
Dead!
Fincan kahve.
on dokuz yirmi bro.
Fincan kahve.
Almamız lazım bu maçı.
Cover me!
Ali abi artık vur.
Enemy down!
Lan vur artık.
Reloading!
Abi sesini duymuyorum ya.
Kardeşim harmandalı çevirdik orada.
Sensin o kardeşim.
<laughs> Nerede?
Cover me!
Önünde abi.
No mercy!
Ali abi onun canı yok.
Ey.
Önünde lan.
Full yerdedir. Al bak. Dans.
Reloading!
Ay. Nerede o?
Cover me!
Öldü abi. Base'den geliyor.
Oyna.
Lan. Sağlı geliyor abi. Hı.
Reloading!
Target down! Cover me!
Nerede?
Önünde abi, vurdun onu.
Reloading!
Aldım onu.
Ya sen sen ne soparsın ya?
Cover me!
Vurdun abi onu.
Reloading!
Ali abi vurdun onu Ali abi.
Nice shot! Cover me!
Helalsin abi.
Ananı, mermim bitti, mermim bitti. Mermim bitti, mermim bitti.
Ali abi ne yapıyorsun Ali abi?
Aa canı yok abi ortada.
Mermim bitti lan.
Süpersin abi.
Sesim gitti.
Abi aldık mı maçı ha?
Cover me!
Aga. Yeşilçam filmlerindeki gibi kardeşim.
Target down!
Ali abi süpersin Ali abi. Ali abi canı yok ha.
Ne ya?
No mercy!
Bakayım kaydı ha. Yere
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Süpersin abi.
Marked a location.
Süpersin.
Marked a location.
Böyle bir ölme tarzı yok.
olmaz.
Hani
Önünde geliyor.
geldim abi tabii.
Nerede?
Önümdeler abi. İki ses abi. Vurdum abi sağda birini. Ali abi sağında var.
Helal.
Uy. Olmaz ki böyle. Böyle olmaz.
Abi son kaldı iki sayı aldık ya bu maçı Ali abi.
Alıyor muyuz?
Yani bence aldık. Alalım. Ya abi anasını satayım. Çok F P S farkı var bu arada ha.
Ananı avradını lan nasıl ya? Ona da çok vurmuştum.
Lan Ali abi. <laughs> Ali abi yapma gitme Ali abi, bekle bekle.
Gel gel buraya gel.
Blue team victory!
Helalsin be Ali abi.
Helal.
İyiydi iyiydi. Bak Yusuf Erkıtık bunu beğendi.
Kardeşim elinize sağlık.